Çocuklara muhakkak internet hususunda kırmadan, incitmeden, elindeki telefonunu, laptopunu alarak değil, bir zaman koyun. Üç saat oğlum kızım senin hakkın. Mesela günde ne kadar? Üç saat, iki saat. Bakın biz onları kontrol etmezsek onları kontrol edenler olur. Şimdi ben size soruyorum. Bir gayrimüslime çocuğunuzu terbiye etmesi için teslim eder misiniz? Al sende kalsın bu üç saat günlük terbiye et. Yapar mısınız böyle bir şey? Bir Çinliye çocuğunuzu verir misiniz Müslüman olarak? Verir misin? Söyle, verir misin? Vermez. Ama TikTok'ta on saat duruyor. beş saat duruyor. Ne alıyor oradan? Nasıl bir gıda alıyor? Hangi şeyleri öğreniyor? Soruyorum size. Esasında en büyük tehlike bu. Kontrolsüz oluyor çocuklarımız. Ya bana geliyor birisi. Diyor ki hocam benim çocuğum garip garip namaz kılıyor diyor. Yani elleri bir başka, ayakları bir başka. Çocuğum değişti diyor. Başka ne özelliği var diyorum babasına. Diyor ki ya biz evde mesela etli yemek yapıyoruz. Etli yemeği yemiyor diyor. Allah Allah. Niye yemiyorsun oğlum diyorum. Ben yemiyorum diyor. Sonra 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 öğrendim ki diyor. Çocuğum internet üzerinden kontrol etmediğimiz için selefi akımlarına kapılmış. Sapıkların akımlarına kapılmış. Meğersem çocuğum bana kafir diyormuş hocam. Anasına babasına kafir diyen bir nesil çıktı. Anasının babasının yaptığını yemeyen bir nesil çıktı. Sonra öğrendim ki diyor, oradaki kitapları internet üzerinden ala ala üç yıldır benim oğlum kontrolsüz şekilde onların eline düşmüş. Şimdi ben ne yapayım diyor. Ben size soruyorum. Ben ne yapayım? Sebahattin amca ben ne yapayım söyleyeyim. Hiçbir şey yapamam ki ben. Üç yıl neredeydin? Ha, o zaman kontrol etmek lazım mı söyleyeyim? Kontrol edeceksin. Bileceksin. Sahip çıkacaksın. Çünkü sohbetin başında okuduğum ayeti kerimede Cenab-ı Allah ne buyuruyor? Ey iman edenler! Ailelerinizi, çocuklarınızı yakıtı taşlar ve insanlar olan ateşten koruyun diyor Allah. Kırmadan, incitmeden bunu yapacağız. Ha, çocuklarımıza bunu yaparken zorlayarak değil, biz anne babalar örnek olarak yapacağız bunu.